Ouch! Kabloları düzeltirken bir çığlık sesi duydum abi. Bir çığlık sesinin ne kadar kötü olduğunu biliyorsun değil mi? Bizler birbirimizle sadece toplandığımızda konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, vücudu laboratuvarın orada gördüm. Yeşildi. Orada en son dolaşırken gördüğüm kişi beyaz.
Hayır, ben elektrik odasındaydım. Kırmızı laboratuvardaydı. Ha evet beyaz oradaydı, hatırlıyorum.
Tamam
Çünkü ben
Moruk
ama
orada
Önce adamı
ben
belli
bir görev
bilmem.
olmadan
yapıyordum.
Beyaz
bir
Ben
Hey millet, beni
şey.
görevimi
orada gördüm.
dinleyin.
yap.
Aramızda kesinlikle bir tane imposter var. Imposter'ı bulmak oldukça karışık. Ayrıca imposter'ı tespit etmenin tek bir yolu var. Onu uzay boşluğunda savurmak. Bu yüzden ne duruyoruz, oylama yapalım.
Pembe imposter'ı uzaya atalım diyor. Ben kesinlikle kırmızı olduğunu düşünüyorum. Aa, bence kırmızı çünkü ben onu izliyorum. Hiçbir görevi yapmıyor.
Geri zekalı, sen hiçbir görev yapmayıp beni izliyorsun. Bence görev yapmaya gerek yok yani, hani biliyorsun.
Hı.
Pek de karakter dışı görünmediğini söylemek zor. O oldukça tembel değil mi? Peki ya sen turuncu? Sen ne yapıyordun?
Ben görevimi yapıyordum. Ben elektrik odasında, yönetim odasında ve tıp odasında görev yapıyordum.
Hı hı.
Ben masumum oğlum. Sadece bana söylenenleri yapıyorum. Hepsi bu. Beyaz, sence de pembe fazla soru sormuyor mu ya?
Herhalde soracağım. Birisi öldü burada.
Ben senden şüphelenmeye başladım.
Ay neyse. Hadi şu oylamayı bitirelim de bir sonuca varalım artık. Ha? Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ay, has. Oğlum onu öldürdük ya. Bence adamımız siyah. Hani cesedi o buldu sonuçta. O olabilir bence.
Ya bence kesinlikle beyaz. %100 eminim. Pembe öldükten sonra sırıttı kesin o abi, kesin.
Kırmızı olduğunu biliyorum. O kadar eminim ki o atılana kadar peşinde duracağım. İzleyeceğim.
Ho. Hay sıçayım. Siyah yakalandım. Siyahın bana doğru koştuğunu görünce dedim ki hayatım tehlikede acı. Benim görevimi de bitirmem lazım. Ne yapacağım?
Ah.
Hayır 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 beyler, yarım saattir siyah beni kovalıyor ve beyaz butona basınca
Ne diyorsun sen ya?
Evet siyah.
benim hayatım kurtulmuş oldu.
Siyah evet siyah.
O kurtardı bizi.
Abi salak mısın? Ventten çıkan beyazı gördüm ve koşmaya çalışıyordum butona basmak için.
Benim vent dediğimi söylüyorsun da bir kanıtın var mı oğlum? Ha?
Evet ama sen de heyecanlanmaya başladın.
Beyaz şüpheli konuşuyor ama hala kırmızı görev yapmıyor. Yani ben hala kırmızı diyorum beyler.
Oo.
Gerizekalı.
Tamam beyler tamam, sakin olun. Şimdi siyah bana anlat şunu hacı. Beyazı ventlerken gördüysen neden butona basmaya gelmedin sen?
Ya dostum ben de düğmeye koşuyordum, anlamıyor musun?
Oh.
Beyaz benden önce davranıp düğmeye basmış.
Ortada kanıtın yok ya. Ben siyah veriyorum beyler.
Bence beyaza veriyorum abi.
Beyazda bir şeyler var ama. <laughs>
Ha. Peki. Bir dahaki sefer siyaha dikkat edin. Impostor olabilir. Ha. Kesinlikle siyah impostor. Bunu biliyorum ben. Siyahın gitmesi lazım ve ben bu işi şansa bırakmayacağım.
Kesinlikle kırmızı olduğunu düşünüyorum abi.
Siyahı kapının önünde gördüm abi. Orada bana doğru bakıyordu. Orada öleceğimi biliyordum.
Aha.
Beyler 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 yakaladım yakaladım. Beyaz beyaz siyahı gözümün önünde öldürdü ve ışıkları... Hadi lan hayır bak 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 beyler, ben elektrikteydim. Kendi öldürüp kendi raporlamış olabilir. Bir kanıtı yok karşı bana, değil mi? Ya bir sen kapa çeneni ya beyler beyler, ben görev yapıyorum biliyorsunuz. Ben görev adamıyım ya, beni biliyorsunuz.
Evet, bence turuncu olabilir. Kendisi öldürüp raporlamış olabilir. Yani şimdi çok heyecanlı konuşuyor. Bundan önce hiç heyecanlı konuşmazdı. Öyle değil mi beyler?
Bilmiyorum ki yani impostor ışıkları söndürdüğün zaman kırmızıyı göremedim. Belki kırmızı kaybolup adamı öldürmeye gitmiş olabilir beyler.
Tamam, sen imposter değilsin. Ama tam bir salaksın gerizekalı.
<laughs> Evet gençler, turuncu şüpheli, oyumuz ona olsun.
Ben de turuncu diyorum.
Kırmızı diyorum. <laughs>
Oo, o zaman ben de kim diyorum. Bir şeyleri açıklamama izin verseydiniz ya.
<laughs> Bir dahaki sefere iyi şanslar çocuklar.
Hay böyle şey ya. Ne bileyim ben beyazmış abi. Ne yapayım ben?
<laughs> Evet, kesinlikle benim. Ama bu oyunu kesinlikle ben kazanacağım. <laughs>
Kesinlikle kırmızı. O olmak zorunda.
Beyazın arkamda olduğunu biliyorum ama ne yapabilirim ki? Her türlü öleceğiz beyler yani. Ölümlü dünya.
Hop. Evet, imposterın kim olduğunu biliyoruz değil mi?
Haklısın abi. Yakaladın beni. Ben imposterım. En başından beridir biliyordum.
Ha?
Dürüst olmak gerekirse bu benim tek seçeneğim.
Evet, gördün işte, kendisi itiraf etti. La, asalım onu işte. Kırmızıyı asalım bak, en başından beridir biliyordun. Hadi ver oyunu oğlum ona. Hadi. Hadi ver de kazanalım oyunu. En başından beridir biliyordun. Hadi bir tane daha oy versen kazanacağız. Biliyorsun. Imposter dedi ya. Kendisine imposter dedi.
Evet be.
Evet. Hı. Nasıl olabilir ya? Hep kırmızı oy verdi. Son el geldi bana verdi. Hayır sen salak mısın oğlum? Hep ona oy veriyordun. Bir daha verecektin, kazanacaktık. Mal sen geri zekalı mısın?
Sanırım kazandık.
Ha.
Dürüst olmak gerekirse en başından beri kırmızı olmadığını biliyordum. Akıl yürüterek bu sonuca ulaştım. Hani kırmızı imposter olduğunu söylediğinde ben vermek istediği mesajı da anladım.
Ha siktir lan.
Ha. Ha. Ha.